Bianne Atölyesi'nden hepinize merhabalar. Bugün web sitemizden nasıl sipariş oluşturulur? Bunun için kısa bir tanıtım videosu çekelim. Ana sayfamızdan sol üst köşeye tıkladığımızda dört ana başlık çıkacak. Buradan bugün üçlü panoları seçelim. Onunla alakalı sipariş videosu hazırlayalım. Üçlü panolara tıkladım. Aşağıda bir sürü model var. Buradan satın almak istediğiniz, beğendiğiniz herhangi bir görsele tıklayabilirsiniz. Ben pembe pastel set diyeyim temsili olarak. Alt kısımda çerçeve rengini seçeceğim. Onun altında çerçeve boyutu çıkıyor. Buradan da çerçeve boyutumu seçeceğim. Sonra alt kısımda panoya yazılacak bebek ismimiz sekmesi çıkıyor. Buradan da bebeğimizin ismini yazabiliriz. Hemen altında sipariş notunuz oluşuyor. Buraya istediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz. Ben temsili olarak kargo paketimin sağlam yapılmasını rica ediyorum gibi temsili bir şey yazacağım. E, müşterilerimiz istediklerini yazabilirler. Hemen altında satın al butonuna tıklıyorum. Buradan sepetime gidiyorum. Alışverişi tamamla diyorum. Burada üyeliksiz alışverişe devam et. Oradan da devam edebilirsiniz. Ama üye olmak isteyen müşterilerimiz hesabınız yoksa üye olmak için tıklayınız diyor. Buraya tıklayıp buradaki bilgileri doldurup üye olarak devam edebilirsiniz. Bu şekilde kolayca sipariş oluşturabilirsiniz. Keyifli alışverişler. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.